Herkese hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Rina Roleplay'de e, on T L bakiye ile neler alabiliriz, ne yapabiliriz? Ee, onun için birkaç tavsiye vereceğim. Ee, gördüğünüz gibi on T L bakiyemiz var. Ben bundan önce de ben bakiye yükledim. Ee, market bakiye kısmına şöyle bir göz atalım hep beraber. Market ürünlerine tıklayalım abi. Gold V I P vesaire var. Bunları ayrıyetten alırsınız. Ben on T L bareminde ne alabilirsiniz onları önereceğim. Mesela atıyorum e, sıkılmışsınızdır e, kullandığınız karakterden. İsmini ve cinsiyetini değiştirmek istiyorsunuzdur. E, dört T L bunu harcayarak isminizi ve e, cinsiyetinizi değiştirebilirsiniz. Ayrıyetten ya hazır e, karakteri değiştirmişken e, karakter yapılandırma paketinden yanında alırsınız sekiz T L ikisi. Güzel bir e, rol için karakter oluşturabilirsiniz ikisiyle. Onun harici maske kullanım hakkı. Ee, istiyorsanız maske alabilirsiniz. Yani bu e, kişiye kalmış bir şey. Yani maske kullanım hakkına e, nerede işimize yarar derseniz işte rol yaparsınız. Atıyorum ne bileyim farklı roller yaparsınız ama kural ihlalleri yaptığınız zaman e, yetkililer sizi bulabiliyor. Bunu da unutmayın yani. E, onu da söyleyeyim. Bisiklet kullanmak istiyorsanız bisiklet kullanabilirsiniz. Yani ki bende var zaten. Maske ve bisiklet bende var arkadaşlar. Ee, şunu da aldım. İsim ve cinsiyet değiştirme. Karakter yapılandırmayı almamıştım ama tavsiye ederim. Alabilirsiniz. Onun harici e, şans kutusu alabilirsiniz istiyorsanız. Şansınıza güveniyorsanız. Bence güzel şeyler var bakın. yedi günlük bronz falan. Hele şu şöyle bir şey gelse tamam zaten yüzde üç barem var ama olsun. Sonuçta dört T L yani. Ee, yani burada diğerleri de güzel. Özel numara, özel plaka vesaire. Bir T L bakiye biraz kötü olabilir aralarında. O da sağlık olsun. Kilometre sıfırlama hakkı. Kilometre sıfırlama hakkı arkadaşlar. Aracınız olmuştur iki bin beş yüz kilometre misal. Ee, değerli bir arabadır. Öyle gidip işte Premier'e falan önermem yani, yapmayın. Infernus, Bullet, e, Turismo, yüksek model arabalar istiyorsanız, baktığınız oyunda da paranız yok abi. Ee, yeni araba da alamıyorsunuz. E, arabanın değeri de düşüyor. E, ne yapacaksınız? Kilometre sıfırlama hakkı on numara. Alırsınız, sıfırlarsınız, satarsınız oyunu. Oyun içi arabanızı. Güzel bir para elde edersiniz. Parasız kaldığınız zaman şunu bir kapatayım. Onun harici geldik. Ee, şirket isim değiştirme. Yani bu şirket ismi alırken özellikle dikkat ederek alın yani bunu. Buna gerek yok bence çok şirket isim değiştirmeye. Otomatik vergi ödeme özelliği. Bu en güzeli aralarında bence bu da olabilir. Şimdi ben bunu birazdan alacağım zaten on T L bakiye ile. Bunu da size göstereceğim. on T L, e, şöyle diyeyim. Şimdi sürekli verginiz birikiyor. Çok eşyanız var. Yani çok araçlarınız var vesaire.
Ve dakika başı gidiyorsunuz. Abi ee, vergi ödeyeceğim diye bir saat gidiyorsunuz geliyorsunuz vesaire, hiç gerek yok. Ve de bir de şöyle bir artısı var yani e, bir toplu olarak elli bin yüz bin ödemek var vergileri. Bir de böyle sizin böyle hissettirmeden on yirmi dolar düşmesi var banka hesabınızdan. Ki bu on yirmi doları da siz hissetmeyeceksiniz zaten. Verginiz hemen ödeniyor olacak. Yani siz hissetmeden e, hem verginiz ödenecek hem de kafanız rahat olacak. Hem de sistem e, biliyorsunuz vergiler birikince sistem alıyor arkadaşlar elinizden. E, onun harici <clears throat> buraya geliyoruz. Şu ikisini kombine edebilirsiniz. Özel, özel plakayla özel numarayı. E, tavsiye ederim. E, özel numara belirlersiniz kendinize. Bir de aracınıza özel plaka taktırırsınız. Tamamen size özel bir iki şey olmuş olur. E, evet. Burada işte on T L bareminde işinize yarayan şeyleri söyledim. Yani şunu da şansınıza güvenerek şans kutusu alabilirsiniz. Hatta ben e, bir sonraki para yüklediğimde şans kutusu açacağım sizinle beraber. Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçelim. Ben vergi ödeme özelliği alayım. Oradan da size göstermiş olayım. Evet e, arkadaşlar oyuna döndük. Şimdi e, otomatik vergi özelliğini satın alacağız buradan. O C B K'mizi görüyorsunuz zaten. Şöyle tıkladım. Allah Allah, takıldı herhalde. Heh, geldi. Evet arkadaşlar. Şimdi evet diyor, onayladık. Şimdi belediye binasına gideceğim arkadaşlar. Belediye binasından da banka hesap numaranızı hangisini kullanıyorsanız aktif olarak, yani vadeye bırakmadınız, onu yazmanız gerekiyor. Ben de şimdi onu yazmaya gidiyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik, belediye binasındayız şu an. Hemen şuradan ben e, otomatik vergi özünü seçiyorum. Şuradan hesap numarama geliyorum. Hesap seç diyorum. Tamam, işlem bu kadar arkadaşlar. Evet, herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın.